Hı hı.
Kocaeli İl Özel İdaresi'nin mülkiyetinde bulunan, yıllardır ne yapılacağı, nasıl kullanılacağı tartışma konusu olan İstanbul Fındıkzade'de eskiden yurt olarak kullanılan bina on iki milyon yedi yüz elli bin liraya satıldı.
üç yüz altmış bin. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sizler için hayırlı uğurlu olsun.
on iki milyon muammen bedelle satışa sunulan İl Özel İdaresi'nde yapılan ihaleye İstanbul'dan tek bir firma katıldı. Eren Deri ve Konfeksiyon A Ş adına ihaleye giren İsmail Demir, on iki milyon yedi yüz elli bin lira fiyat vererek Fındıkzade yurdunun yeni sahibi oldu. Vali Ercan Topaca buradan elde edilecek gelirin Kocaeli'nin eğitim yatırımlarında kullanılacağını ifade ederek Kocaeli'de eğitim alanında yapılan çalışmaların devam ettiğini dile getirdi.
Çerçevede elde edilecek gelirle de doğrudan doğruya eğitim öğretim hizmetlerinde ilimizde kullanılmak üzere e, bu satış olursa olduğu takdirde eğitim öğretim hizmetlerine harcayacağız. İlimizdeki şu anda devam eden kırk altı tane okul inşaatımız var. iki bin on üç yatırım programında da yine kırk beş kırk altı tane okulu yatırım programına aldık. Yani iki bin on ikide başlayıp iki bin on üçte devam eden ve iki bin on üçte başlayıp iki bin on dört sonuna kadar bitirilecek yaklaşık iki bin iki yüz civarında derslik inşaatımız var.